Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size iki ürünle nasıl renkli eyeliner çekebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle benim kullandığım şekilde çekmeyi seviyorsanız beyaz bir göz kalemine ihtiyacınız var. Ne için? Şöyle beyaz göz kalemiyle istediğiniz şekilde eyeliner'ı çekebilmek için bir taslak oluşturmanız gerekiyor. Ben öyle yapıyorum. Yani yine de siz bilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben bu şekilde taslağımı oluşturmuş bulunmaktayım. E, genelde de bu tarz kullanıyorum. Daha sonrasında ikinci ürün olarak elinizde renkli bir göz farı paleti bulunması gerekiyor. Siz de sevdiğiniz rengi ilk önce bu şekilde belirli yerlere koyarak dağıtmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi her yerini doldurdum ben. Böyle son olarak bir kat daha üstünden güzelce geçip her yerini eşitlemeye çalışıyorum ki beyaz renk gözükmesin alttan. Ama gördüğünüz gibi galiba birazcık bırakmışım. Orayı da hemen hallediyorum. Bu şekilde eyelinerını çekiyorum. Umarım sevmişsinizdir.